Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Valla uzun zaman oldu şöyle kahvaltıyla bir açılış yapmayalım.
Evet.
Biz bugün sabah erkenden uyandık. Birkaç çamaşır vardı katlanacak. Onları katladım. Şimdi bize böyle yumurtalı ekmek yaptım arkadaşlar. Yanına roka bir de domates var. Burada da tatlımız.
Bugün mutfakta yiyoruz.
Evet.
He babam.
Bu da yine uzun zaman sonra değil mi? Eymen Buğra, daha pijamayla duruyoruz. Değil mi?
Babam.
Genelde aslında rutinimiz sabah kalkar kalkmaz hazırlanırız. Ama o kadar çok işim vardı ki hemen elini yüzünü yıkadım. Üstüne böyle bir yelek falan aldım. Ve böyle hemen işlere koyulduk. Çünkü çok çok acayip planlarımız var. <laughs> Neyse şimdi biz kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık. Hemen mutfağı toparladım. Şimdi ne yapacağız? Eymen Buğra'nın ek gıdası için hazırlık yapıyorum. Saat böyle hep on iki gibi ek gıdasını hazırlıyorum. En on iki buçuk falan gibi artık yiyor. Evet, <laughs> heyecanlıyız.
Ya zaten sabah e, atıyorum doyduktan sonra iki saat geçiyor. Zaten yavaşça acıkmaya başlıyor. Bir uyuyor, uyanıyor.
Evet. Bu arada aslında yoğurt da başladık. Keçi sütünden yoğurt yaptım biliyorsunuz ama hiç sevmedi. Yani gerçekten e, keçi sütünden yoğurdu hiç sevmedi. E, diyetisyen de dedi hani zorlamayın sakın. Hani ters tepebilir. O yüzden e, başka bir şeyle başlayalım. Bence sebzeyle başlayalım dedi. O yüzden sebze veriyoruz şu an. Şu an havuç e, ikinci günümüz. Yarın üçüncü. Ondan sonra inek sütünden yoğurt vereceğim. Bir de öyle diyeceğim. Şunu hemen bir yıkayayım.
Evet, tabii ki. Şunu da açalım.
Evet, ben e, normal buharda pişireceğim arkadaşlar. Şöyle sepetime koyayım. Şöyle birazcık birazcık doğrayayım.
Minnak minnak.
Eymen burada uyuyordu, uyandı. <laughs> Dedim hemen şunu koyayım. Evet. Altında su var zaten gördünüz. Ağzını kapatacağım. Şimdi bir güzel buharda pişireceğim arkadaşlar. Şurayı da sileyim. Bir güzel pişireceğim. Evet, şimdi bir torba hazırlıyorum. Malum koy evine gideceğiz bugün.
Koy evine.
Koy evine ne ya? <laughs> Tamam.
<laughs> Köy evine.
Koy.
<laughs> Canım benim.
Köy evine gideceğiz malum. Bu arada onu söyledik mi bilmiyorum ama biz e, hafta sonu köy evinde kalma niyetliyiz arkadaşlar.
Evet.
O yüzden şu an böyle evde hazırlık yapıyoruz. E, bir tane küçük tencere götüreceğim. Minik bir tencerem yoktu. Eymen Buran ek gıdasını bunun içinde hazırlarım diye düşündüm hafta sonu. Şimdi e, cumartesi yine havuç yiyecek ama pazar günü yoğurt yemesi lazım. Bir de pazartesi. Pazartesi de ne zaman eve geleceğimizi bilmediğim için şöyle bir tane inek sütünden yapmış olduğum yoğurdu koyacağım arkadaşlar. Sonra bir tane diş kaşıyıcı koyacağım. Belki lazım olabilir. Şöyle bir tane kabını koyacağım arkadaşlar. Bunu da orada kullanırız. Ondan sonra şöyle suluğunu koyacağım. Bunu hatta biraz da, hatta şimdiden suyunu koyayım.
Bu şekilde. Çok azıcık belki rezene de alırım yanıma.
Bu su kaynayıp soğutulmuş su.
Evet ya arkadaşlar, şöyle şu sürahimde hep e, kaynatılmış, soğutulmuş su var. Bu şekilde suyunu koyayım minnoşumun. Bu da hazır olsun. Burada da vitaminleri var. Demir, D vitamini, bir de böyle diş çıkarması için e, aynen yani diş çıkarmada e, <laughs> nasıl diyeyim, kolay atlatsın diye Osanit.
Osanit.
Bu şekilde başka ne? E, normal böyle nasıl diyeyim, e, kaşığı falan, çatalı, önlüğü hepsi var köy evinde. Onları zaten götürmüştüm. Şimdilik bunları katacağım şimdi. Şöyle suyumuzu şöyle kenarda dursun.
Tamam.
Bu zaten birazdan.
Bıdığımızı da göstereyim. Uyandı. Yatağın üstünde de eşyaları var. Hazırlıyoruz. Ne yapıyorsun babacım ya? Babacım. <gasps> Günaydın. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun sen? Ne oldu? Acıktın mı sen yoksa? Annemiz hazırlıyor babacığım.
Şimdi bakın şöyle bir güzel havuçlarımızı hazırladık. Biraz havucun suyundan da kattım. Buharda pişiyor ya. Suyundan da kattım arkadaşlar. Şimdi şurada zeytinyağım var. Böyle minnacık, yani bir damlacık bile olsa katacağım. Şöyle. Tamam. Şöyle karıştıralım. Ve şimdi Eymen Buğra'ya vereyim bakalım. Şöyle. Karışsın karışsın. Misler gibi. Heh, şimdi Eymen Buğra'yı hazırlayalım. Verelim. Evet, oturduk masamıza. Önlüğümüzü de takalım mı annem? Allah'ım burnunu da öyle bir çizmiş ki. Yavrum benim. Heh. Gel bakalım. Heh. Hazır mısın? Deneyelim mi annem? Bak minnacık vereceğim sana, tamam mı? Aa. <laughs> Aa. Ama böyle de olmaz. Aa. Bak bak. Eymen bura. Nam nam nam. Evet. Ha, biraz ağzında kaldı. Ne oldu? Değişik bir tadı varmış değil mi? Misler gibiymiş. He. Nam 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 nam. Gel bak. Eymen buraya bak. <gasps> Ay!
He, su içecek mi? Evet, dün öğürmüştü <laughs> havucu yerken. Bugün kocaman bir adım attık ve öğürmedik değil mi annem? Hiç öğürmedik. Hatta birazcık da yuttu. Yutmayı da böyle şeylerde sabırlı olmak lazım. Sonuçta yani anne sütünden sonra ilk kez böyle değişik bir şeyler yiyor. He annem, açmak ister misin daha? Bir tane daha, hadi bir tane daha deneyelim mi? İstemiyor mu? Tamam, istemiyorsan zorlamaya gerek yok değil mi? Suyunu içmek ister misin? He? Suyunu ister misin? Al bakalım. Düştü. <laughs> Düştü anne. Evet, ben hazırlıklarımı bitirdim. Kedilere şöyle bayağı bir su, mama falan koydum. Şuralarda da var. Bakın su falan da var. Bu şekilde bütün hazırlıklarımızı hallettik. Hemen buranın bavulunu toparladım. Hemen oyuncaklarını hazırladım. Ondan sonra başka tripod falan hazırladım. Şimdi sadece Eymen buraya giydirmek kaldı. Ben şalımı yapacağım. Ondan sonra artık çıkabiliriz. Başka bir şey de kalmadı. Değil mi Eymen Buğra? Şuna, şuna, şuna.
Merhaba.
Allah'ım, evet biz hazırlandık. Son şeyleri de aldık. Ve artık çıkıyoruz. Bir alışveriş yapacağız. Market alışverişi. Ondan sonra da artık kusura bakmayın biraz böyle yamuk yumuk çekiyorum. Allah'ım şu arabanın pisliğine bakın. <laughs> Şu bütün işler bitsin de artık halledelim.
Vallahi iç dış kuaför yaptıracağım.
<laughs> Evet, bir market alışverişi yapıp ondan sonra köy evine doğru geçeceğiz. Şimdi markete geldik. Alışverişimizi yapacağız arkadaşlar. Alışverişten sonra da hemencecik köy evine gideceğiz. Pamuğu da özledik zaten. Hemen onu da görürüz. Eymen burada uyuyor. Şuna bakın, tam bir pofuduk gibi. <laughs> Bu arada bu e, astronot tulumunda e, eldivenleri ve şu ayak kısımları çıkıyor. Onları ekstradan böyle takıyorsunuz. Hadi bakalım. Ay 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 ay. Dur onu da çekeyim. Minnoş'u şimdi yatırma pozisyonuna getirdik. Rahat rahat uyusun. Biz de rahatça alışverişimizi yapalım.
Aynen.
Fırsattan istifade. Şöyle bayağı bir kapatsak. Heh.
Hadi bakalım.
Hadi. Evet, alışverişimizi yaptık. Annem günaydın. Vallahi alışveriş bitti. Tam arabaya geldik. Gözünü açtı pamuğum benim.
İster misin babacığım?
<laughs> Şuna ya, yanaklara.
Geç annesi yerine.
Allah'ım şu arabaya bakın ya.
Sen geç.
<laughs>
Ya.
Vallahi. İyice bakın mahvoldu. Neyse. Halledeceğiz. Onu da halledeceğiz. Eymen Buğra. Allah'ım yavrum nasıl da çizmiş kendini ya. Eymen Buğra. Eymen Buğra. <laughs> Anne sen tam bir ayıcık mısın?
Allah'ım ya. Belertiyorsun gözleri kocaman kocaman, he? Belertiyor musun gözleri? Bu arada minderlerimiz bitmiş. Çok sabırsızım onları görmek için. Son halini merakla bekliyoruz, değil mi? Değil mi Burak? <laughs> Bak annem, ben geldim. Gel bakalım. Gelecek mi?
Aşkım, şuraları açıp kapatır mısın yavrum?
Şuna şuna. Heh, tabii. Gel bakalım.
Pamuk. Biz geldik.
Nasıl koşturuyor, nasıl? Ay yerim ben seni. Gel. Gel aşkım gel. Gel pamuğum benim. Sevincini yesin anne. Gel. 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 Ha, ne oldu? Oyun oynayalım mı? Hep şeyler yapışmış biliyorsunuz o. He. Ne yapıyorsun sen böyle? Gezelim mi seninle? Sevsin mi annesi? O patilerini yiyeceğim seni. Aha buradaymış pamuğumun oyuncağı. He? He? Al bakalım. Hep oyuncaklarıyla oynamış kurban olduğum ya. He? Gel. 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 He. <laughs> Ha? Nasıl mutlu ya? Kurban oldum. Nasıl koşturuyor? Pamuk. Al bakalım. Al bakalım. Aşkım benim. Gel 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 gel. Gel. Ha? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Oyun mu oynayacağız biz? Oyun mu oynayacağız biz?
Adem abi kolay gelsin.
<laughs> Aşkım benim.
Hoş bulduk.
Patileri yok, patileri. Tam yemelik, tam bu benim. Bu benim.
Aşkım bir şey istesem senden. Ee, içeriye geçip eşyaları böyle e, içeri doğru taşısam çok var çünkü.
Tabii. Tabii. Geliyorum. Canım benim. <laughs> Evet. <laughs> Şimdi ilk önce sobayı yakacağız.
Gençler.
Eymen Bura arabada uyuyor şu anda.
Hı hı. Gençler ben geçen bunu hazırlamıştım.
Evet.
Şöyle göstereyim size.
Ne yaptın, ne, ne ettin söyle bakayım.
Hı hı. Dörtte üçüne kadar kömür koydum. Şöyle tahtaları dizdim. Biraz karton koydum.
Evet.
Şimdi şu tahtalardan biraz alacağım. Çok boğmasın. Çünkü biraz da şöyle yapalım. Heh.
Bu arada hani biz e, ilk yaptığımızda hani şunu şöyle yapın böyle yapın diyenler oldu, sağ olun.
Evet.
E, çünkü yani biz de ilk kez falan yaptığımız için zaman zaman öğreniyoruz artık.
Aynen.
Böyle talaş.
Tala, he, talaş da çok hızlı yandığı için biraz talaş koyuyorum.
Evet.
Talaşla yakacağım.
Şunu açmak mı gerekiyor şuradaki şeyi?
Şimdi önce bak şu arkadaki boruyu açacağız.
Tamam.
Sonra bu alttakini ve yanana kadar şu üstü de açık bırakacağız. Üsttekini.
Aha.
Ondan sonra yandıktan sonra üstü kapatıyoruz. Bu açık kalıyor ve o açık kalıyor.
Tamam. Bir de bana şey diyen oldu. Şuradaki fırının camını açın. Daha e, iki kat daha çok ısınır diye. Onu da deneyeceğiz bir.
Hı hı.
Ama ilk önce bir yakalım bunu.
Burayı da açık bırakacağız.
Bu arada bana da öğretirsin, ben de yakarım bir ara.
Tabii tabii canım. Şimdi bir bakacağım talaşlar yanıyor mu yoksa çırayla yakacağım. Talaşları şöyle yapalım ya da karton yakalım. Kartonu içlerine, aralarına koyalım. Şöyle açalım, hava alsın biraz. Bismillahirrahmanirrahim. Beni mi arıyorlar?
Evet.
Allah Allah. Kimdir bu ya?
Ha, telefon bendeymiş ya.
Şimdi talaşlar yavaş yavaş yansın.
Evet.
İs şey olmasın diye şöyle kapatmamız lazım. Şimdi bak talaşlar hemen ne güzel tutuşuyorlar. Onlar tutuştukça tahtaları yakacak, sonra o kömürü yakacak.
Evet.
Hı.
Evet, süpersin. Bitti değil mi?
Ha bitti.
Ben Pamuk'umun yanına gidiyorum.
Şimdi inşallah. Heh, bıdığı alalım da. Heh.
Tamam. <laughs> Bir pamuğa da e, biraz e, şey çıkalım, biraz gezdireyim. Tabii olursa şu an e, aslında bahçeden pek çıkmak istemiyor ama. Anne, sana sana taze su koyalım. Su koyalım ya, suları hep böyle donuyor. Biz de sürekli olaraktan gelip su koyuyoruz. Şuna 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 Allah'ım yiyeceğim ya. Pamuk gel. Gel annem. Gel bakalım. Sobamızı yaktık. Burak hemen şimdi gitti minderleri almaya. Ben de Eymen burayı emzirdim. Şimdi de oyun oynayayım size. Ee, buraya birkaç üst baş getirdim. Yani üst baştan kastım. Ee, yani fazladan kazak, mazak, yedek şeyler getirdim. Ki yani buradayken böyle üstüme atabileyim. Şöyle yelekler falan var arkadaşlar. Şimdi bunları buraya diziyorum. Bir tanesi Eymen buraya, bir tanesi bana, bir tanesi de Burak'a. En sonuncusu da böyle nevresimler falan olacak. Şimdi bunu hallediyorum ben. Size son halini gösteririm. Ay vallahi şu dolapları hallettim. Hatta benim kısmı böyle birazcık göstereyim size. Şöyle bastırmam lazım. Bu şekilde burayı da düzenlemiş oldum. Vallahi ahım şahım bir şey yapmadım. Yeter ki güzelce ve böyle düzenli olsun, temiz olsun. Heh. Şuraya bu telsizi getirdik arkadaşlar. Biz mesela aşağıdayken Eymen Burak burada uyurken e, onu duyalım diye. O yüzden bu telsiz artık burada. Eymen Burak'ın bavulunu boşalttım. Buraya yerleştirdim. Burak'ınkisi burada. Bu en altta nevresimler falan var. Bunu da şuraya kenara koydum. Bu da dönüyor da dönüyor. Dönüyor da dönüyor. Dönüyor da dönüyor. Ne oldu? Hoşuna mı gidiyor? Sallanmak.
Evet, sobamız yanıyor. Ben yine ne olur ne olmaz diye böyle yelek giydirdim. Şöyle bakın, şu şeylerden, direklerden astık bir güzelce ne. Ne oldu? Salıncak mı yiyeceksin sen? Salıncak mı yiyeceksin sen? Hoppala. Hoppala. <laughs> Minik maymuşum benim. Nasılmış? Beğendin mi salıncağını? Hoppala. Düzleyeceğim şimdi birazdan onu. Şöyle salıncağı da size göstermiş oldum.
Evet gençler. Ay biraz nefes nefeseyim, kusura bakmayın, biraz yoruldum. Şöyle e, geçen de göstermiştik size bunları. Şu en üsttekileri de vernikledim. Çok güzel oldular. Minderlerimiz de bu arada geldi. Şöyle renkleri bu şekilde. E, krem rengi tarzı kadife kumaştan. Yıkanabilir. Yani fermuarlı. Şöyle sırt bölgelerindeki tahtaları da vernikledim. Güzelce bunlar da hazır. Şimdi önce bunları buralara monte edeceğim. Ondan sonra yastıklarımızı koyacağız inşallah.
Gel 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 gel. Ne demek çektim.
Ya siz ne yapıyorsunuz acaba?
Oynuyoruz.
<laughs> Canlarım benim. Bak bak nasıl yakalıyor. Maşallah ona.
Bak şimdi frisbee ile oynatacağım. Tamam dur.
Ana gidiyor. Canım benim. Ben içerideyim hayatım. İş yapıyorum.
Tamam.
Tamam. Gençler bu paletleri de birbirlerine sabitlemiyoruz. Zaten ağırlar. Yani öyle kayma falan yapacaklarını düşünmüyoruz. Ama en üsttekilerini şu direklere montelemeyi düşünüyorum. Hani hiç olmazsa oradan sağlam olurlar. Alttakiler de dediğim gibi yani sağlam oldukları için bir de birbirlerini tutuyorlar, yani kaydırmıyorlar. Bu şekilde sadece en üstü monteleyeceğim. Sonra da şimdi sırtlarını yapacağım.
Ve minderler geldi. Ben hatta şurayı bir süsledim.
Evet.
Muhteşem ötesi arkadaşlar. Yani şöyle süslü halini görünce ben bile inanamadım. Gerçekten çok çok güzel.
Sultanım, Emeklerimizle yaptık yani.
Vallahi. E, bu arada perdelerimizi de terziye vermiştik. E, Allah'tan hallettiler. E, şimdi onlardan bir tanesini asmayı planlıyoruz. Çünkü biliyorsunuz bir tane şu an perde askımız var. Diğerlerini tekrar sipariş vermem gerekiyor. Onlar iade olmuş. Yani çok göstermiyorum çünkü hani ev turuna da bir şeyler kalsın istiyorum. Böyle hepsini son haliyle görün istiyorum. Zaten elimden geldiğince hep çekmeye çalıştığımı biliyorsunuz. Evet ve dehşet derecede açım. Gerçekten yani bir şeyler yapıp hemen yememiz lazım. E, bir yandan yorgunuz, ne yapacağımı bilmiyorum.
Ben sobaya patates soğan attım.
Evet, onu yeriz. Yanına da
Yeter daha, daha ne yiyeceğim ben?
bir sıcak çorba mı yapsam hazır?
Yok canım yeter.
Biraz ortalığı falan düzeltmeye çalışıyoruz. Aha. Yaklaşık iki saat sonra da Eymen Buğra artık, hatta bir buçuk saat değil mi?
Uyuşa, uyumaya geçer.
Aynen, tamamen artık gece uykusuna geçecek. Bakalım, böyle böyle hallediyoruz her şeyi.
Babişkom, ben bir namazımı...
Evet arkadaşlar, şimdi ilk kez sobamızda bir şey yapıyoruz. Bir yandan kumpirler oluyor değil mi?
Hı hı.
Onlar oluyor. Ben şimdi hazır çorba yapacağım. Şimdi dersiniz ki Beyza niye hazır çorba yapıyorsun? Ama inanın şu an gerçekten bir şey yapacak güçte değilim. Çok kötüyüm.
Vallahi çok acıktık bir de ya.
Aynen. Şimdi tereyağımı ekledim. Bir yandan şimdi salça ekleyeceğim. Bunu biraz kavuracağım. Kavurduktan sonra da şey ekleyeceğim arkadaşlar. Normal suyunu ve ezogelin çorbasını hazır olan. Şöyle. Çok azıcık daha salçamızı ekleyelim.
Oh.
Valla ben ilk kez bu arada sobada bir şey yapıyorum.
Aman dikkat et üstüne başına gelir.
<laughs> Evet, çorbamız pişti. Kumpirlerimiz olmadan dedik hemen şu çorbayı bir höpletelim. Çünkü gerçekten kötü olduk. Şöyle ezogelin çorbamız, yanına ekmek çıkardım. Böyle şimdi yeriz, sonra kumpirimizi yeriz.
Açlık çok kötü bir şey.
Burak da şimdi şöyle bakın. <laughs> Kedi kulübesini yapıyor. Eymen Burak. <laughs> Evet, şimdi bize afiyet olsun.
Babacığım.
Bu arada bu salıncağı da buradan alacağız. O burada kalmayacak. Başka bir yere gidecek. Bakın soğanlar, sarımsak, patatesler de oldu. Şimdi bunları çıkaralım. Böyle içinde göstereceğim size şu patatesleri. Oh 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 oh.
Of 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 of.
Evet, tereyağımız güzelce bir erisin.
Eymen burada telefona şey yapıyor, didikliyor. Şöyle yapayım.
Hmm.
Anam.
Bir güzel erisin. Şimdi ben karıştıracağım onu. Güzelce tuzlayacağız. Oh.
Kumpirimizi yiyeceğiz vallahi.
Evet.
Allah'tan alışveriş yaptık. Ekstradan böyle ketçap metçap istersek ya da kaşar koyarız.
Hmm.
Hı?
Öyle bir güzel önce bir şey olsun, erisin.
<laughs> Bugün böyle biraz şey oldu.
Tuzu da getireyim.
Çünkü yani gerçekten yorgunuz. Ama idare eder değil mi?
Çok şükür.
Çok şükür. Bu bıdık da burada. Ne oldu? Biliyorsunuz market alışverişi yapmıştık. Şimdi böyle buzdolabını doldurdum. Şuraya Eymen Burak'ın şu hani eğer ki ateşi çıkarsa diye böyle kalpol e, koyduk. Kremamız, labnemiz, şu ek gıdası için Eymen buraya evden getirdim yoğurdunu. Şuraya yumurtalarımızı koydum. Tereyağı, şöyle ketçap, ranch sos falan. Burada da sütümüzü, <laughs> bakın yine süt şişesi aldık. Ee, evden getirdim yani. Almıştık biliyorsunuz. Sonra şöyle e, sodamızı koydum. Şuraya bütün sebzeleri koydum. Altta böyle biraz daha sert olanları, üstte de böyle yumuşak olanları koydum. Vallahi hepsi de sığdı. Hatta bayağı bir yerimiz var. Şurada e, içeceklerimizi, etler. Hatta şurada buzluk var. Ama şimdi yarın yapacağımız için hiç gerek duymadık açıkçası. Heh. Gerek duymadık açıkçası buzluğa koymaya. Sonra şurada yoğurdumuz, işte mısırımız, salçamız var. Yani bayağı bir yerimiz daha var arkadaşlar. O yönden çok iyi oldu. Erzak e, düzenlememi de yaptım. Onu da göstereyim size. Bakın Burak şimdi bir tanesi şu ışıklardan biliyorsunuz almıştım.
Evet. İkisi de burada.
Şunlardan almıştım. Daha buraya raf geleceği için şöyle iki tane raf gelecek. Ondan sonra bunların ikisini yapıştıracağız da şuraya bir tane yapıştırdık. Açsana bir.
Evet. Üçü de şu an açılıyor. Bak şimdi. Şu bu açma, bu kapatma. Ee, <clears throat> şu az ve çok.
Aha.
Yine kapatabiliyorum. Şu otuz dakikaya bastığımda hepsi açılıyor. otuz dakika sonra kapanıyor.
Süper ya.
Çok güzel.
Şurayı da göstereyim size. Bütün baharatlarımı doldurdum arkadaşlar. Böyle her şey dop dolu.
Bak aşkım, bir de kumandalığı var.
<laughs> Evet.
Bunu bir yere asabiliyoruz. Böyle.
Hmm, süper. Bunu şuraya kenara bir yere de asabiliriz.
Şöyle istediğimiz yere.
Fark etmez.
Evet.
Bunları zaten biliyorsunuz şuradaki rafa inşallah koymayı planlıyorum ama o raf gelecek de ben onu oraya asacağım da. <laughs> Neyse.
<laughs> Gelir gelir.
Aynen. Bütün bulaşıkları hemen yıkadık. Tertemiz yaptık.
Allah maşallah bize.
Vallahi minnacık suyla yapmaya <laughs> çalıştık. Çünkü biliyorsunuz suyumuz kısıtlı. Bayağı bir bidon aldık ama yani sonuç olaraktan burada üç Değil mi?
Şimdi cumartesi pazar iki gün var daha.
Bir pazartesi de sonuçta yani daha yarım gün falan aynen.
Evet. Hani yarım gün desek iki buçuk gün.
E, bugün de geldik, kullandık.
Vallahi.
Bir yandan temizlik de yapılıyor e, hani burada hala. O yüzden böyle kısıtlı kullanmaya çalışıyorum. E tabii yemek de var, çay da var, değil mi?
Yok var, her şey var.
Var var da var.
<laughs> Vallahi.
E, el yıkama var.
Evet.
Evet, şimdi böyle bulaşıkları hallettik. Birazdan bunları durulayıp e, bir güzel dolaplara yerleştireceğim. Öyle yani bunları da halletmiş olduk. Fırındaki, fırın diyorum, sobadaki o tepsileri de hemen hallettik. Yani Allah'tan bunlar şimdi halloldu. Vallahi mutfak darman tesman gözüküyordu. Böyle iyi oldu. Birazdan bunları kaldırırız. Bayağı bir boşalır burası. Evet, mutfak da tertemiz oldu vallahi. Gerçekten içim rahatladı. Bayağı bir bulaşık falan vardı. Bayağı dağınık gözüküyordu burası. Böyle temiz oldu. Dediğim gibi şuraya iki tane raf gelecek. Oraya da böyle baharatlarımı, işte sıvı yağ, nar ekşisi falan koyarım. Biraz daha sade tutmaya çalışacağım. Burada biliyorsunuz şeyler vardı. Kaşıklıklar vardı. Yani e, onları <laughs> dolaplara koydum. Çünkü gerçekten çok karışık gösteriyordu orayı. Böyle daha iyi bir görüntü oldu diye düşünüyorum. Daha hoş duruyor. Evet, burası da bittiğine göre artık ben biraz keyif yapacağım diyeceğim ama ne keyfi? <laughs> Edit yapacağım arkadaşlar. Birazdan edit yapacağım. Ondan sonra da artık burada ilk gecemizde bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Rahat olacağız mı? Onu da çok merak ediyorum. Ama ısı konusunda şunu söyleyebilirim ki hiçbir şekilde yani soğuk değil. E, sobayı yaktık, ısıtıcıyı yukarıda yaktık ve sıcacık, yani keyifli, rahatlıkla e, burada dolaşıyoruz, işimizi yapıyoruz. Yani o yönden rahatız dediğim gibi. Evet, bu videoyu da artık burada kapatıyorum. Umarım hepinizin beğenmiş olduğu bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.